Merhaba arkadaşlar, Udemy'deki otoservis programını sıfırdan başlayarak toplam 33 saat 45 dakikalık bir eğitimin sonunda kursumuzu tamamladık arkadaşlar. Kurs bittikten sonra bonus olarak otoservis programının teknik servis programına dönüştürülmesi adı altında iki ders daha yaparak programı otoservis programı yerine teknik servis programına da çevirdik. Yani şu anda bu kursun sonunda elimizde iki tane program var. Bir otoservis programımız var. Aynı şekilde bir de teknik servis programımız var. Satışa hazır halde isteyen müşterilere programımızı satabilecek durumdayız. Detaylı bir programı satın almak için bstkanalı@gmail.com'a mail atabilirsiniz arkadaşlar. Hemen size programın tanıtımını yapmak istiyorum. Programa kullanıcı adı ve şifreyle giriş yapıyoruz. Burada tanımlamalar kısmında firma tanımlama. Daha önce bu tanımlamaları yapmıştım, tanıtımı yapmıştım arkadaşlar otoservis programında. Hemen hemen mantığı aynı. Sadece araç tanımlama yerine ürün tanımlama var. Bir müşteri örneğin Hasan Kaya geldi. Seri numarası 334 olsun. Markası Beko olsun. Modeli T60 olsun. Kayıt tarihi 25.07.2025. Üretici firma Beko dedik. Getirenin ismi Mehmet Ay olsun. Telefonu yazdık ve bu ürünü servise teslim aldık. Ürünü müşteriden aldık. Tamir etmek üzere. Biz bunu servise al dediğimiz zaman bakın Hasan Kaya'nın işte Beko T60 ürünü arızalı dedik ve servise al dedik. Ürünü servise aldık. Burada başladık tamir etmeye. Ali Kaya ustamız ürünü örneğin işçilikle çözdü sorunu. Bir adet işçilik 750 TL, iskonto da 20 olsun. Toplam 750 liraya bunu tamir ettik. Kaydete bastık ve <coughs> ürünü servisten çıkardık. Müşteri geldiği zaman ürünüm hazır mı? Hazır. Hemen 750 lirayı tahsil ettik ve müşteriye teslim ettik. Şimdi kasaya müşteri geldiği zaman, bir daha geldiği zaman biz örneğin Hasan Kaya'ya baktığımız zaman servislerden geçmiş servislerini buradan görebiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 750 liralık bir tahsilat yapmışız müşteriden. Bir sürü geçmişte getirdiği, gerçi burada yine plakalar gibi gözüküyor ama biz bu plakayı seri numarasına dönüştürdük eğitim esnasında. Müşterinin geçmişte bize ne malzeme, ne kadar, kaç defa ürün getirmişse hepsini görebiliyoruz. Aynı şekilde kasa hareketlerinden mesela az önceki 750 lirayı mesela ben sil dediğim zaman sildim. Şimdi gelip buradan kasadan şahıs borçlarına geldiğimde Hasan Kaya'nın 750 liralık bir borcu var. Geçmişte 6970 liralık bir iş yapmışız. 6220 lira tahsil etmişiz. 750 lira bir bakiyesi var. Hemen kasaya gelip tekrar bunu tahsil ediyorum arkadaşlar.
Ve kasaya girdi gördüğünüz gibi para. Hemen şahıs borçlarına geldiğimde Hasan Kaya'nın borcunun kalmadığını görüyorum. Listelerden müşteri listesine gelip Hasan Kaya deyip servislere baktığım zaman geçmiş servisleri yine burada görebiliyorum. Aynı zamanda stok, burada stoklarımızı yine girebiliyoruz. Burada stoklar hala otoservisin o malzemeleri olarak duruyor. Bir şey olmaz, fark, sorun değil. Aynı zamanda müşteri tanımlama, yine firma tanımlama, listelerden firma listemizi görüyoruz. Her firmanın servis geçmişlerini görebiliyoruz. Ondan sonra arkadaşlar müşteri listesi, müşterilerin servis geçmişini görebiliyoruz. Yine teklif hazırlayabiliyoruz. Yeni teklif ekle diyebiliyoruz. Burada aynen otoserviste olduğu gibi tekliflerimizi burada oluşturabiliyoruz. Servis teklifi red edebiliyoruz, onaylayabiliyoruz, yazıcıdan çıktı alabiliyoruz. Ondan sonra tüm servis işlemlerini görebiliyoruz. Mesela az önceki 334'ü çift tıkladığım zaman geçmişteki bu servis işleminde buna ne yaptığımızı görebiliyoruz. Toplam servise 34 tane ürün almışız. Tarihleri hepsi burada var. En çok bize ürün getiren firma veya şahısların sıralaması var arkadaşlar. Güneş AŞ en çok bize malzeme getiren. Sonra Hasan Kaya'dır gördüğünüz gibi. Onun dışında firma borçlarımızı görebiliyoruz. Şahıs borçlarını görebiliyoruz. Burada kasa raporumuzu raporlayabiliyoruz. Kasa işlemlerinde kasa geçmişimizi görebiliyoruz. Ve bu şekilde bir normal teknik servisin ihtiyaç duyacağı tüm işlemleri burada yapabiliyoruz arkadaşlar. Program çok kullanıcılı olarak kullanılabiliyor. Birden fazla bilgisayarda aynı datalara ulaşabiliriz arkadaşlar. Veri tabanımız ona göre uyumlu. Böyle bir yine aktif yazıcımızı seçip yazdır dediğim zaman o yazıcıya çıktılarımızı gönderiyoruz. Programımız bir teknik servis programı olarak dönüştürdük. Otoservis programını teknik servis programı olarak dönüştürdük. Dolayısıyla bu Udemy'deki bu kursu alan arkadaşlarımızın kursun sonunda satışa hazır iki adet program var ellerinde. Biri otoservis, biri de teknik servis programı. Bu programı satın almak isteyen varsa arkadaşlar sizlerden bstkanalı@gmail.com'a mail gönderebilir. Orada iletişime geçip programı alabilir arkadaşlar. Başka bir eğitimde veya tanıtımda görüşmek dileğiyle. Bu arada Udemy'deki kursu hepinize öneriyorum. Çok kısa bir sürede programlama mantığını öğrenmek istiyorsanız full SQL ile yazdığımız, A'dan Z'ye birlikte kodladığımız bir program arkadaşlar. Bu kurs şu anda Udemy'de en çok satılan kurslar kategorisinde. Hepinize tavsiye ediyorum. Başka bir tanıtımda ve derste görüşmek dileğiyle.